Eşitliğine karşı çıkıp kadınları evlerine kapatmaya çalışan, İstanbul Sözleşmesi'nden hukuksuz olarak çıkan 62-84'ü uygulamaya yasanın sağından solundan çekiştirmeye çalışarak anlamsız kılmaya çalışan, uluslararası sözleşmelere, anayasaya ve yasalara uymayan Alo şiddet hattını kadına özel hat olmaktan çıkarıp şiddete uğrayanı canından bezdiren, kadınları saatlerce telefona mahkum eden, bilgisayarı bir sürü gereksiz sorusuna cevap vermek zorunda kalan, öldürülen kadınlar için geri bile tutmayan iktidar suçlusun. Bugün Söke'de daha 11 yaşında bir kız intihar etti. Bugün arkadaşlar, bugün 11 yaşında. Yani şaibeli, şaibeli diyorlar. Evet. Melike Hanım, siz gittiniz mi bugün? 11 yaşında kızın çaresizliğine sebep olan karanlığınız için suçlusunuz. Danışma merkezi, sığınak, cinsel şiddetle mücadele, kriz merkezi açmayan yerel yönetimler de suçlu. Kadının beyanını esas kabul etmeyen, koruma kararı vermeyen, tazyik hapsi uygulamayan, kadına karşı her çeşit şiddet, cinsel taciz, eziyet, zorla evlendirme gibi suçlara cezasızlık uygulayan yargı suçlusun. Üniversiteler, siyasi partiler, sendikalar, meslek odaları, spor kulüpleri, medyalar, siz de suçlusunuz. Uluslararası sözleşmeler, anayasa ile ilgili yasalar hepinizi bağlıyor. Bu yüzden hepiniz suçlusunuz. Kadınları evlere hapsetmeye çalıştığınız, eğitim, sağlık, ekonomik ve siyasal haklarını gasp ettiniz. Dil, kültür, gelenek ve sözde namusu şiddete bahane olarak gördünüz. Cinsel yönetim ve cinsel kimliğini ayrımcılık ve şiddetten hedefine koyduğunuz sürece bu katliamların önüne geçilmez. Herkes sorumluluğunu yerine getirsin. Bu yüzden diyoruz ki kadın cinayetleri politiktir. Buradan herkese sesleniyoruz.
Hiç kimse bizi eşit, özgür ve şiddetsiz bir yaşam mücadelemizden vazgeçiremez. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz. 6284'ü uygulayacaksın. Hayatlarımızdan, haklarımızdan, yaşamlarımızdan ve de hayallerimizden vazgeçmiyoruz. Bugünden itibaren evde oturmak bize haram olsun. Çıkın evlerden, çıkın kampüslerden, çıkın soktukları zindanlardan. Zincirlerinizi bugün kırın. Ne zaman kıracağız? Bugün kırmazsak ne zaman kıracağız? Orada Narin, burada Sıla Bebek. Hala bu evde oturacağız. Hala mı sessiz kalacağız? Kendi özgürlüğümüzü, kendi özgürlüğümüzü kendi ellerimizle kıracağız. Arkamızda hiçbir er istemiyoruz. Hiçbir erkeğe dayanmak istemiyoruz. Güneşi diyorum zapt edeceğiz. Güneşi zapt edecek kadınlar, güneşin zaptı yapar.